Merhaba. Bugün Pavan Muktasana serisi çalışacağız. Bu seriyle eklemlerimizi yağlayacağız. UNESCO yaşlılığın tanımını yapmış. Bir insan konfor alanı dışına çıkmıyorsa yaşlıdır. Yani diğer bir ifadeyle yeni şeyler öğrenmiyorsa, artık şaşırmıyorsa ve çoğu şeyi bildiğini düşünüyorsa yaşlıdır. Merak etmiyorsa, keşfetmiyorsa yaşlıdır. Geçmişte, geçmiş anılarında yaşıyorsa yaşlıdır. Sürekli eskiyi tekrar ediyorsa yaşlıdır. İşte tam da bu alanda yoga bizi her zaman için şaşırtmaya ve yenilikler sunmaya devam ediyor. Yeter ki sen ne istediğini bedenine sor. Bacaklarını öne doğru uzat. Ellerin bacakların üzerinde olsun. Şimdi ayak parmaklarını kapatıp böyle açmaya çalış. Böyle ayak parmaklarını yumuyorsun. Biz bunu çocuk yogasında çocuklara yere bilye dökerek, bilyaları toplatarak yaptırıyoruz. Parmaklarını böyle yum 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 kapat kapat açılsın ve kapansın. Böyle bir nefesin ritmiyle gövden uzun. Şimdi bugünkü çalışmaya bir farkındalık daha katmak istiyorum ki Ujjayi nefeslerini biraz derin ve farkındalıklı alın, verin. Eğer yüksek tansiyonunuz varsa normal nefes ritminiz olsun. Normal şu anki akış nefes ritmi olsun. Aa, eğer, eğer ki yüksek tansiyon probleminiz yoksa biraz farkındalıklı bir nefes çalışması olsun. Genişleyen, uzatan bir nefes çalışması olsun sizi. Şimdi ayaklarını öne doğru ger ve kendine doğru çek. Öne doğru ger ve çek. Burada da bunu yaparken nefes al, derin bir nefes olsun. Ver nefes çek kendine. Nefes al. Nefes ver. Olabildiğince uzun, bedenin her bir tarafına dolan bir nefes olsun. Uzasın bacaklar, nefes verirken bırak. Nefesle yüksel, uza, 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 uza. Ayakların uzasın. Nefes verirken bırak. Nefesle uza, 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 uza. Gövden de uzadı. Nefes verirken bırak. Şimdi belki biraz ellerinden destek alabilirsin. Ayaklarını birbirine şöyle dokunsun ve it ayak, üstteki ayağınla it alttaki ayağını nefesle dol.
Ve bırak. Sonra diğer ayağını getir, onun üzerine yerleştir. Uzat, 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 uzat. Nefesle dol, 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 dol ve bırak. Tekrar. Ve bırak. İtmeye devam et. Ayağınla diğer ayağını. O kalçalarındaki açılmayı hissediyor olacaksın. Derin nefeslerle bırak. Tekrar. Uzasın, uzasın, uzasın. Ve bırak. Bir kez daha. Evet, biraz rahat içe dışa düşsün bacağın. Şu ellerinden de desteğini alarak hisset çalıştırdığın bölgeyi. Şimdi sol dizini bük. Sağ ayağını getir, şöyle kucağına al. El parmaklarını ayak parmaklarının arasına geçir. E bu şekilde eklemlerini öne, geriye, el, el parmaklarının yardımıyla ayak parmaklarını ileri geriye hareket ettir. Ayaklar çok önemli. Ayaklar bizim bu dünyada tutunmamızı sağlayan e, araçlar. Şimdi sağ eline şöyle biraz bacağını kavra, daire çizdir. Ayak bileğini daire çizdir. Ayağın altından aldığımız bütün mesajları ayağın ön, ön yüzeyindeki fasyayla bacağımıza iletiriz. O yüzden ayaklarımızın sağlığı çok önemli. Tersten daire. Böyle bacağını kucaklamakta zorlanıyorsan eğer, bacağın üzerinde de şu şekilde biraz yapmayı deneyimleyebilirsin. Böyle çökmeden, kalçanda oturmayı kaybetmeden çevirebildiğin kadar ayağını içe doğru çevir. Evet. Şimdi de şöyle elinle ayağın dışından kavra, dizini de dışından kavra. Sanki bebek sallıyormuşçasına ayağını salla. Eklemini hisset, eklemindeki çalışmayı.
Nefeslerin yine doğal nefesler olabilir ya da biraz o doğal nefesin abartılı bir şekilde alıp vermeyi deneyimleyebilirsin. Çünkü eklemlerin arasına o nefesi göndermek istiyoruz. Yavaşça bırak bu bacağını. Şimdi diğer ayağını al. Yerleştir ellerini parmakların arasına. Ve burada biraz ileri geri yine parmaklarını hareket ettir. Tarak kemiği hizaların arasını açıyor olmak çok önemli. Ayakların sıkışık olması bizi de sıkıştıran bir hale getiriyor. Doğuda birçok kadına bir numara küçük ayakkabı giydiriyorlarmış ki gelişmesin diye. Ayağını fark eden, yogaya başlayan birçok yogini artık bu tercihlerini değiştiriyor. Yüksek topuklular yavaş yavaş daha alçak topuklulara dönmeye başlıyor. Şimdi kavradım elimle ve dışa doğru ayak bileğimden daire çiziyorum. Dışa doğru daireni çiz. Çökme bedenin içerisine. Yine nefeslerini güçlü al ver. Ama yüksek tansiyonun varsa lütfen doğal nefesinde devam et. Şimdi içe çiz daireni. Eğer bu şekilde yapmak çok zorluyorsa seni topuğundan tut. Topuğundan o daireyi çevirmeye çalış. Sonra yine elinle kavra, dizin dışından da tut. Beşik gibi sağla bacağını. Bir şefkat göster bacaklarına, ayaklarına. Yavaşça bıraktık. Her iki bacağını da uzat. Şimdi sağ dizinin arkasından tut. Nefes alırken dizi göğsüne doğru çek. Nefes verirken uzasın ve bırak. Nefes alırken dizini göğsüne doğru çek. Nefes verirken uzat, dizin hizasında bırak zemini. Yükselt, dizin hizasında çek. Uzat bacağını ve bırak. Şimdi bunu birazcık daha zorlaştıracağız. Nefes al, çek dizi kendine, uza, uza, uza. Nefes verirken tekme at ve bırak. Nefes alırken çek kendine, çek, çek, çek. Biraz tekmen şöyle dizin üstünde olsun, altmış derece gibi. Tekmeni at ve bırak.
Çek dizi kendine, çek, çek, çek. Gövdeni uzat, nefesle dol. Tekmeni at ve bırak. Hisset bacağındaki çalışmanın etkisini. Diğer bacağına geç. Diğer dizini çek kendine doğru. Nefes alırken çek dizi kendine. Nefes verirken uzat ve bırak. Al nefes. Ayakların hep flexte olsun. Ver nefes. Bırak. Al. Ver ve bırak. Şimdi yine savuracağız ayağı. Güçlü bir nefesle al. Ve bırak. Güçlü bir nefes. Ve bırak. Bir kez daha. Ve bırak. Bacaklardaki çalışmanın etkisini hisset. Neler oldu eklemlerin. İstersen bu pratiği yaparken bir kaşık bal alabilirsin. Ee, eklemlerin yağlanmasına faydası olur. Tabii ki e, bir diyabet sorunun yoksa. E, dizi büktük. Elini dizin başına yerleştir her iki elinle birlikte. Ve bu dizini salla. Öndeki ayak flex, ayak tabanınla karşı duvara itiyorsun sanki. Elinle olabildiğince dizini it. Nefesin yoğun nefesler. Hemen bu nefeslerle çalıştığın zaman bedende nasıl bir ısınma geliyor onu fark et. Bu çalışma sakrumu rahatlatıyor. Fark et sakrumundaki hareketi. Evet, bırak. Hemen o sakrum bölgende, belde neler değişti onu fark et. Diğer taraf için yerleştik. Tuttuk dizimizden. Derin nefes alıp verirken bacağımızı elimizle sallıyoruz. Böyle sert bir şey değil asla. Öndeki ayağım da aktif. Öndeki ayağımın aktif olması kalçanın zeminle bütünleşmesini sağlıyor.
Yavaşça bıraktım. Şimdi rahat bir oturmaya gel. Gerekiyorsa altına bir yükselti de alabilirsin. Kollarını öne uzat omuz hizanda ve bileklerinden bük. Bileklerini olabildiğince ellerini içe doğru çekerken bileklerindeki çalışmayı hisset. Şöyle karşıya it. Bileklerini içe çevir, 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 çevir. Sonra baş parmağını içe katla, elini yumruk yap. Buradan e, e, nefes al, nefes ver. Burada bir bastrika nefesi ekleyebilirsin. Aktif alıp aktif vermeyi. Yavaşça ellerini getir. Omuzlarına yerleştir. Ve omuzlarına daire çizdir. Dıştan içe çizdir daireni. Eğer derste fazlasıyla aktif nefes kullandıysan o ısınmayı hissetmiş olacaksın. Eklemlerine daha fazla oksijen gönderdiğin için daha derin o eklemlerdeki çalışmayı hissedeceksin. Tercih senin. Bazen normal nefeslerinle deneyimleyebilirsin. Bazen de ujjayi nefeslerini daha derinleştirebilirsin. Şimdi nefes alırken ellerin yükselsin. İşaret parmaklarını birleştir. Avuç içini de birbirine yaklaştırmaya çalış. Kolların kulaklarına yakın. Germeden omuzlarını nefes al. Pelvik taban kaslarını sık.
Ve boşalt nefesini. Yavaşça başa yarım daire çizdireceğiz. Önce ortada merkezdesin. Sağa doğru daireni çiz. Sonra sola doğru. Sonra sağ omza bak. Sonra sol omza bak. Sağ omza bak. Sol omza bak. Şimdi arkadan yarım daire çizdir. Ortaya merkeze gel. Sağ omza bak. Başı arkaya doğru düşür. Sol omza bak. Başı arkaya doğru düşür. Sağ omza bak. Başı arkaya doğru düşür. Sol omza bak. Evet, ortaya gel. Gövdeni yanına uzat. Eller kalbin önünde. Şöyle bir gözlerini kapa. İçine dön bak. Ne değişti bedeninde? Bu pratiği kendine hediye ettiğin için şükret kendine. Ve bu bedende olduğun için ve bu pratiği yapabildiğin için. Teşekkür ediyorum bu dersi benimle yaptığın için. Namaste.